Merhaba arkadaşlar, Left 4 Dead 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Left 4 Dead 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son otel bölümünü ve Streets'i tamamlayıp Mall, yani Mall bölümüne geçmiştik, yanlış anlamayın. Mall ve Atrium diye bölümlerde kalmıştık. Bu üç bunları da oynayacağız arkadaşlar ve videomuzu bitireceğiz. Yani ilk kısmı Dead Centers'ı bitireceğiz. Hemen oynayalım. Mall'a geçtik. Mall'a geçtik, evet. Şimdi arkadaşlar önceki bölümü hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Otel bölümü ve Street bölümünü bitirdiğimizde FPS bayağı düşüktü ve ekranın küçük olmasından rahatsız olmuşsunuz arkadaşlar. Yani ekranın sağ ve sol taraflarında siyah şeyler bulunuyor. O arkadaşlar sadece sizde öyle değil, bende de arkadaşlar bu alt taraflar küçük görünüyor. Çünkü neden? Yani çok düşük ayarlarda oynuyorum ve çok düşük ayarlarda oynamama rağmen bile kasıyor. Bunu bir dakika şunu, evet tamamdır. Kastığı için arkadaşlar şey yapamıyorum.
Maybe the evac's a little further in the mall. God, I hate
Pompalı alacağım. Hemen şurayı bir oynayalım. İnşallah şey yaparsak. Biraz kasıyor. Umarım sorun yaşamazsınız. Yani ben oynarken fazla sorun yaşamam. Sizin göz zevkinizi bozmuyorsa zaten benim için sorun yok demektir. Ben çok kastığı halde bile oynayabilirim yani. Önemli değil benim için.
I got the pills.
Yani önemli olan sizin nasıl bulduğunuz benim için daha çok önemli. Çünkü yani siz izliyorsunuz. Ben oynamam fazla çok şey yapmıyor bana. Fazla bir etkisi yok diyebilirim. Evet, şimdi ilerlemeye devam ediyorum hızlı bir şekilde.
This escalator.
Bu arada arkadaşlar bunu da bitirdiğim için lan vurma. Bölümü bitirdiğim için daha önce, lan bir dakika susun, konuşamıyorum. Hiçbir şey duyamıyorum. Bir dakika bekleyin. Susun bakayım, kesin sesinizi. Oo. Oo, geliyor geliyor. Öldü, tamam, öldü öldü, sorun yok. Ya ismimiz Rockstar Games olarak kalmış. Şunu bir de değiştireyim ya. Set info. Bu arada arkadaşlar isim değiştirmeyi de buradan öğrenmiş oluyorsunuz. Name. Bir dakika şöyle iki boşluk değil. Name. Name. Neydi arkadaşlar? WarNight. WarNight. Tamamdır. İsmimizi değiştirdik. Şunu bir kopyala yapıştır yapayım da. Uğraşmak istemiyorum. Şöyle. Tamamdır. Hadi bakalım. Lan dur. Gerizekalı, ne yapıyorsun? Konuşamıyorum ya. Bir dakika susun, bir susun ya. Bir silah sıkmayın beyler, bir saniye. Bir dakika arkadaşlar, şunu öldüreyim, konuşmaya başlayacağım. Şurada biri var bakın.
Reloading.
Öl lan öl. Daha ne kadar şey yapayım, sıkayım sana. Evet, bu tabanca var. Tabanca almıyorum. Ben tek bir tabanca kullanıyorum bildiğiniz gibi.
Down that escalator.
Evet. Şimdi konuşmaya devam edeceğim de. Sussalar bir. Neyse, bunların susacağı yok. Ben konuşmaya devam edeyim. Umarım anlarsınız dediklerimi. Şimdi arkadaşlar ne diyordum ben en son? İşte Lan ne diyordum ben en son ya? Bir şeyler konuşuyordum.
If I see a zombie running at me with a sample tray, I ain't shooting it.
Ne konuşuyordum ben? Ne konuştuğumu bile unutturdunuz bana. Allah'ın cezaları. Bir kesin sesinizi ya. Kar var. Kar. Tamam. Left 4 1'i bitirdik daha önce. Sıra 2'yi evet hatırladım ne diyeceğimi hatırladım arkadaşlar. Left 4 2'nin de bu oyunun da yani bitirdiğim için daha önce haritalarını hatırlıyorum. Yani bölüm yerlerini hatırlıyorum. Bunun için çok zorlanmayacağız. Yani çoğu oyunu bitirdiğim için, oyun piyasasında oyun bırakmadığım için sorun yok yani. Şuradan ilerleyelim.
I'm a reload.
Şimdi <coughs> de öldürdüm. Dur, ne yapıyorsun, dur. Dur. Tam bunlar da öldü. Bir tane daha gördüm işte zombi, neyse. Şuna ilerleyelim.
Adrenaline shot here.
5 ben bunu tapı tercih ediyorum. Siz şırıngayı da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de güzel ama ben hap daha iyi. Şöyle vuralım. Ve bu arada pompalımızın mermileri bitiyor. Bu arada smoker var üst tarafta da. Şunu bir atmanın zamanı geldi. Şunu bir atalım. Zaten bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bir işe yaramayacağı için attım.
Reloading.
Hemen şu 5 mermi şeyimiz gelsin. Başka. Aa, ben onu normal zombi zannettim lan. Neyse. Evet, başka. Ya smoker var üstünde.
Reloading.
Neredesin lan? Şurada. Neyse şu taraftan gidelim.
Reloading.
Bileceğimizden gidelim ya. Hiç uğraşmayalım. Lan ne yapıyorsun? Gel lan buraya, gel gel. Buraya gel.
Reloading.
Güzel. Öldü. Şimdi başka ne var burada? Mermi var mı? Mermi? Mermi yok.
Crowbar.
Mermi nerede? Öldü. Tamam, öldü. Burada ne varmış? Pompalı varmış.
This shotgun will work.
Şu pompalıyı alalım. Gerçi bunu almayacağım. Şunu alacağım çünkü direkt arkadaşlar mermi verdiği için şimdi. Mermi vereceği için.
We can get down here.
Şimdi sıkalım. Adamlar tabanca mermisini ölmüyor arkadaşlar.
Reloading.
Saçmalığa bakın ya. Neyse. İlerleyelim. Oo, incoming atak dedi. Coming.
Reloading.
Tak. Şimdi şöyle hemen şuradan başka ne varmış?
Reloading.
Burada bir sopa var. Bunu almayacağım.
Reloading.
Oh, hepsi geliyor. Hepsi buraya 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 geliyor.
Reloading.
Şu kapıdan da girebilirler. Ama bunu açmayacağım şimdilik. Şunu açmayacağım. Gelen var. Tamam. Sorun yok.
Reloading.
Sorun yok. Sorun yok. Çok iyiyiz. Şunları bir öldürelim. Tamam bakayım. Arkamızdan gelen giden yok. Tamam. Şimdi oğlum mermi vardı lan burada. Eminim ya. Bu taraflarda falan mermi olması lazım. Şuraya falan bir girelim bakalım. O işte bomba var. Bombayı aldık.
Yeah, boy. <laughs>
Bomba işimize çok yarayacak. Lavabodan çıkalım. Hadi bakalım.
Oğlum burada Allah'ın cezası mermi vardı. Nerede lan? Vallahi billahi mermi vardı. Çok yani eminim ya. Orada hap var. Alın şu hapları. Alın şu hapları.
Get ready. Alarm
Aa yapma ya. Yapma bunu ya. Oğlum bunu yapmayın ya. Tabancayla mı oynayacağım benim bölümü ya?
Hey, look out!
Oğlum burada eminim olması lazım. Burada burası bu şekilde bitemez.
Reloading.
Burada mermi olması lazım ya. Eminim ya. Manyak mı bunlar? Neyse tamam boş verin. Boş verin, hadi ilerliyoruz. Ben var ya sizi tabancayla bile öldürürüm lan. Tabancayla bile geçerim lan ben bölümü. Ben bölümü var ya tabancayla geçeceğim. Siz de var ya oturup ağlayacaksınız oğlum. Gelin lan buraya. Tabanca bu arada tek öldürmüyor. Tek atmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oo çok kötü FPS düştü. Ben diyorum ne zaman düşecek? Tamam çok iyi. Çok iyi. FPS zaten düşmezse olmaz biliyorsunuz. Arkamız zaten gelmiyor. Arkamızdan gelen giden yok. FPS düzelsin arkadaşlar, direkt bombayı atacağım. Çünkü bu şeyi zil sesini susturmadığınız sürece arkadaşlar bu zombiler gelmeye devam edecek. Haberiniz olsun yani. Zil sesini susturmanız gerekiyor. Hemen koşalım. Hemen hızlıca. Hemen hızlıca. Nerede? Nerede? Yolumuz nerede? Allah belanı, yemin ederim tank var. Kur'an çarpsın tank var. Yemin ederim tank var. Tank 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 tank. Tank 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 tank. Tank var. Tank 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 tank. Tank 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 tank. Tank tank. Tank tank. Lan tank, şunu atmak zorundayım. Kusura bakmayın, atmak zorundayım. Atmak zorundayım. Çok Nick ölecek, Nick ölecek, Nick ölecek, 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 adam ölecek, adam ölecek. Yemin ederim adam ölecek. Adam ölecek, kız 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 ölecek. Allah belanızı versin. Tank gibi senin Allah cezanı versin. Tank gibi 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 Allah cezanı versin. Allah yarabbim. Hepsi ölüyor, hepsi ölüyor, hepsi ölüyor, hepsi ölüyor, hepsi ölüyor, hepsi, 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 hepsi. Hepsi ölüyor. Hepsi, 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 hepsi. Öyle artık Allah bir türlü cezanı versin. Daha bütün mermi üzerine boşalttım. Daha ölmüyor. Oh ne konuştum ya. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Tank geldi arkadaşlar, bizi mahvetti. Umarım az önceki sahne hoşunuza gitmemiştir. Lan burada sağ falsolu geliyorlar yemin ederim ya. Oh dur dur dur. Dur bekle, dur bekle. Oo bayağı geliyor, bayağı zombi geliyor. Tabanca olması çok kötü oldu ya. Elimde tabanca var ya arkadaşlar. Lan şunlara sıkın lan, şunlara sıkın lan.
Reloading.
Zaten tek mermi öldürmüyor. Bak, iki mermi sıkınca aslında ölüyorlar. Lan vurma. Peki, tamam. Devam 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 devam.
Reloading.
Devam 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 devam, yorulmayacağız, devam. Hızlı. Ya vurma anın. Oğlum tam FPS düştü lan. Vur da FPS düştü yemin ediyorum ya. Bir dakika bir dakika, şu tarafa ben sıkıyorum. Şu tarafa sıkıyorum. Rastgele ateş ediyorum ama neyse durun bakayım. Durun bekle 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 bekle. Hadi hadi hadi. Ön tarafınıza bakın aptallar, önünüze bakın lan. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Someone turn off the alarm.
Ve kapatmadığı sürece arkadaşlar, zil sesini kapatmadığı sürece zombiler gelmeye devam edecek. Haberiniz olsun.
Turn off that alarm.
Onun için kapatmamız gerekiyor. Abi bakın bir sürü zombi geliyor. Bir sürü zombi geliyor. Bir sürü zombi geliyor. Bunları öldürmek için silaha ihtiyacımız var ama maalesef bende tabanca var.
Reloading.
Aptal gibi bir tabanca var ya. Oradaki pompalıyı almazsam böyle olur işte. Ama emindim ya. Emindim ya. Ben nasıl yanılırım ya?
Benim yanımdan imkansız ötesi gibi bir şey olması lazımdı. Niye öyle oldu? Neyse. Dur vurma dur tamam dur dur dur. Ben şunu kapatayım hele gideyim de. Vallahi yoksa başımıza bela olacak bunlar ya. Oha oğlum lan çok kalabalıklar lan, çok kalabalıklar lan. Çok kalabalıklar, çık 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 çık. Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar, çok kalabalıklar, çok kalabalıklar, çok kalabalıksınız. Allah cezanızı versin. Bir bitin artık lan. Soyunuz nereden geliyor bilmiyorum ki. Lan ölün artık öl. Tamam yeter, bitti. Bitti bitti tamam. Tamam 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 tamam, sorun yok. Dur vurma. Dur lan vurmayın yeter. Lan yeter lan, kafam ağrıdı. Vurmayın. Aa, ölün. Lan oğlum her taraftan vuruyorlar lan. Sadece bir yerden değil her taraftan. Dur dur dur. Lan vurma. Evet Jockey geldi. Jockey geldi ve beni kaptı, lanet olsun. Hemen şunu bir Allah rızası için artık susturalım şunu, yeter. Oha yeter yeter. Yeter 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 yeter. Kapıyı kapatın hemen. Şunun üzerine kapıyı kapatın. Açma kapıyı aptal. Ne kapıyı açıyorsun? Bir sürü zombi var içeride. Solunda zombi var, görmüyor. Ya, çık lan, çık lan kenara. Çık lan kenara. Oğlum çıkın lan. Yeter lan yeter yeter lan. Kaç kişisiniz lan yeter. Lan bitin lan. Böyle kapıya full kapıyı tutacağım. Full kapıyı. Full kapıyı mermi attım tamam. Sus lan artık. Alarm susturacağım oğlum. Ne olursa olsun bu alarm susacak. Oh tamam sustu tamam. Tamam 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 tamam. Sus sorun yok. Sus sorun yok. Sus sorun yok. Of be.
I got pills.
Allah'ın belaları. Oh yarabbim. Sonunda bitti. Dur. Tamam. Tamam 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 tamam. Benim canım kaldı. Tabancayı alayım. Evet. İlerlemeye devam ediyorum. Silah çok harcamayacağım.
We can get down here.
Ya da harcayayım ne olacak ya. Bitti zaten. Çoğu gitti, azı kaldı. Şimdi buraya geldik. Bu tek atıyor arkadaşlar bu arada bu tabanca. Molotofumuz varmış burada.
Grabbing me a Molotov.
Güzel. Hemen ilerleyelim.
Hope somebody got out all right.
Evet şimdi şuradan yol muhtemelen yaklaştık. Evet. Incoming attack dedi.
Hey, I'm reloading.
Ben şuradan çıkacağım. Gel lan buraya. Dur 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 dur. Dur bakayım dur, sıkışabilir.
Get out of the goo!
Tamam sorun yok. Zaten tamam geçtik, bölümü geçtik. Bölümü geçtik, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Bölümü geçtik sonunda. Tamamdır evet bölümü geçtik. Zombi mi geliyor lan hala? Hala bitmediniz lan siz. Hala bitmemişler. Evet bittiniz mi? Tamam bitmişsiniz değil mi? Hepsi bitmiş, tamam çok iyi. Hala gelenler var. Neyse onları boş verin. Bölümümüzü bitirdik. Hemen kapıyı kapatalım.
Woo!
<coughs> İlk bölüme geçmeyi başardık arkadaşlar.
<laughs> We cool?
Biraz zor da olsa geçmeyi başardık. Yani şimdi sıradaki bölüm Atrium mu? Aynen Atrium olması lazım. Bu arada tanka en fazla hasar veren biz vermişiz. Yani zaten ölmek bilmedi tabanca olduğu için arkadaşlar. Evet şimdi hemen ana menüye dönelim. Bu bölüm biraz uzun sürecek arkadaşlar. Haberiniz olsun çünkü bölüm yani arabaya benzin dolduruyorsunuz arkadaşlar. Benzinleri almaya giderken zaten bayağı şeyler yaşıyoruz.
Üf, tamam. Şimdi ya gerçi kolay bir bölüm. Zor değil, merak etmeyin, zorlanmayacağız. Benim olduğum oyunda zorlanmak diye bir şey asla mümkün olamaz. Şimdi önce şu ismi bir değiştirelim. Önce şu ismi bir değiştirelim. Niye değişmedi isim? Tamam, şimdi değişti. Evet.
Who the hell is Jimmy Gibbs Jr.?
Ne alayım?
Oh, hey!
Pompalı. Şu siyah, ben katana aldım yine.
Jimmy Gibbs! I'm getting sick of looking at this guy's face.
Evet, durun bakayım şimdi. Şu tarafa girelim.
Come on, people, let's get with it!
Çekilin, hemen şunları bir keseyim şurada. Var mı başka? Başka zombi yok zaten. Tamam. Evet. Şunu kestim. Burada bir şey var. Burada ne var? Burada şırınga var.
Adrenaline shot here.
Ben şırınga yerine hapı tercih ettiğimi zaten söylemiştim. Şırınga daha iyi değil yani. Hap daha iyi. Hap daha iyi olduğu için hapı tercih ettim. Siz istediğinizi alabilirsiniz tabii. Özgürsünüz bu konuda.
What do y'all make of this?
Evet. Şu kapıyı açmanıza gerek yok. Burada önemli bir şey yok. Belki merak edersiniz diye açayım. Ha, burada böyle sadece leşler var. İşte başka da bir şey yok. Asıl mesele şurada başlıyor arkadaşlar. Hemen göstereceğim zaten size.
All right, so, getting evac ain't happening.
Şu arabaya hemen olayı anlatayım. Şu arabaya arkadaşlar anlatıyor zaten bakın. Direkt benzinle dolduracaksınız.
Anybody got an idea?
8 tane benzin göstergesi çıktı.
Now's the time. I might have. Let's go find Jimmy Gibbs' stock car.
Benzinler bakın belirli bölgelerde bakın işaretli zaten.
We get that thing gassed up, we will drive out of here.
Görüyor musunuz? Bakın beyaz şekilde işaretli benzinler.
Ha ha! All the way to New Orleans.
Onları girip arabaya doldurmanız gerekiyor. Ben hemen aldığımı direkt dolduracağım.
Baby, that sounds like a plan. Now remember, they don't fill up these tanks at car shows, so we're gonna have to find some gas.
Hiç uzatmayacağım. Normalde başka yöntemle dolduruyorum ben. Hepsini bir araya getirip öyle dolduruyorum ama sizi bekletmeyeceğim o kadar.
Soon as these doors open, get ready to move.
Direkt hemen şunun ilkine koşacağım. Direkt ilk başta hemen dolduracağım. Ya da istiyorsanız hepsini bir doldurayım.
Let's go!
Yani hepsini bir doldurayım.
Find a gas can!
Ya uğraşmak istemiyorum. Evet, bir sürü adamlar geliyor. Şimdi bir sürü zombi geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradan pompalıyı değiştiriyorum. Direkt şunu alıyorum. Tamamdır.
Yeah, sniper need these.
Hadi bakayım, geçmiş olsun.
I hear a hunter.
Allah yardım etsin arkadaşlar. İşimiz çok zor. Yemin ediyorum yani. Hemen bakalım şimdi. Hemen üst kata çıkıyor. Aslında seri oynarsam hiç sorun olmaz. Hiç kimse bir şey yapamaz bana. Ben çünkü oyunda bildiğim için zaten tecrübe de var az bir şey de olsa.
Reloading.
Hemen şuradan benzinlerimizi alalım. Hemen şöyle benzinlerimizi götürelim.
I got it.
Aa bak burada var. Burada var. Öldü tamam onlar. Bir sorun yok. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
I got one. Here they come.
Aa bak kastı. Bak FPS düştüğü zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Direkt kaçıyorsunuz derken arkanızdan geliyorlar bu şekilde. Bu şekilde arkanızdan geliyorlar. Vurma lan. Ne vuruyorsun? Gerizekalı. Dur bekle, spawn oluyor. Burada spawn oluyorlar lan. Adamlar burada spawn oluyor.
Watch out!
Burada spawn oluyorlar arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. FPS yükselene kadar. Yani adam akıllı hale gelene kadar. Tamam. Tamam. Benzin bidonlarına sıkmayın bu arada. Benzin bidonlarına sıkarsanız ebenizin şah damarını görürsünüz diyeyim ben size.
Got it.
Ben şunu arabanın oraya attım. Tamam, çok iyi. Çık şuradan, çık şuradan. Tamam, hemen. Hemen şu ikinci kata inelim arkadaşlar. İkinci katımızda da ikinci kata nereden gideceğiz?
That sounds like a little jockey.
Şu taraftan gideceğiz. Tamam. Hemen atladık. Şu tarafa gidelim. Merak etmeyin. Beni asla durduramazlar. Çünkü ben bu oyunun üstadıyım. Üstadıyım diyeyim hatta. Gerçi biraz kendimi övmüş gibi oldum ama neyse ya. İyi de oynuyorum. Çok da kötü değilim yani o kadar.
I got this one.
Hemen şöyle.
Hemen şu şekilde hızlı bir şekilde. Kafanız karışıyor olabilir. Gerçi kafanızın karışacağı bir şey yok burada tam. Hemen şu şekilde şuraya geldim.
I've got it.
Şu taraftan hemen. Şu taraftan direkt saksının üstüne çıkıp direkt şu taraftan direkt benzin bidonlarını fırlattım. Fırlatıyorum arkadaşlar. Benzin bidonlarını fırlatıyorum ki direkt arabanın oraya geldiğimizde direkt dolduralım. Şu şekilde fırlattım yine bir tane daha. Ondan sonra başka direkt şu şekilde fırlattım bir tane daha.
I got this one.
Ve son olarak bir tane daha fırlattım. Burada başka kalmadı. Hemen şu benzin bidonlarını dolduralım. Hemen hızlı bir şekilde dolduralım benzinlerimizi. İlkini doldurdum. Direkt tank geliyor. Direkt tank geliyor. Tamam, az daha sıkıyordum. Az daha bunlara sıkıyordum. Neyse tank halleder onlar. Ben de hemen şunu sıkayım. Şunu doldurayım. Hemen şu şekilde. Bunu arkadaşlar hemen doldurun dedim ben. Hemen doldurun. Hemen doldurun. Hızlıca hızlıca hızlıca. Bakın tank geliyor. Tank geliyor. Önemli değil. Tank önemli değil. Tank bir şey yapamayacak size. Tank size hiçbir şey yapamayacak. En fazla taşı kafanıza fırlatacak. Siz de öleceksiniz falan. Öldü lan. Ne çabuk öldü. Neyse tamam, sorun yok. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ondan korkmuyoruz. O bizden korksun. Sorun yok. Hemen 6 oldu. 6 oldu. Ve son olarak 7. Ve bir tane daha lazım arkadaşlar. Son benzin bidonu.
Baby, please, please.
Son benzin bidonu. Son bidon. Son bidon. Taramalı aldım hadi sizin için. Belki taramalı izlemişsinizdir. Pompalı sevmiyorsunuzdur.
Reloading.
Taramalı aldım. M4. Hemen şuradan bir tane daha benzin bidonu alıp olayı tamamlıyoruz. Hadi bakalım. Hemen.
I got it.
Dur lan şunun mermisini doldurayım ne olur.
Reloading.
Hadi bakalım. Tamam.
I got one.
Hadi ilerliyoruz. Şimdi direkt şuradan geçelim. Selam. Selam beyler. Sizi bekliyorum 2 saat. Bir dakika bekleyin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakın şimdi benzin dolduruyorum. Medeni bir şekilde beni bekliyorsunuz. Tamam mı? Aferin size. Aferin, tamamdır. Evet, bitti arkadaşlar. Direkt şu şeyin içine gireceksiniz. Şu dairenin içine girin. Araba hazır çünkü. Ve bitti. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Bu da sinematik bir görüntü. Bunu biz oluşturmuyoruz. Bunu biz yapmıyoruz yani. Direkt oradan çıkıyorsunuz ve muhteşem bir görüntü ortaya çıkıyor. Ve oyun bitiyor. Aslında <laughs> yani diğer bölümde daha çok zorlanmışız. Çünkü diğer bölümde 10 dakika geçmiş. Burada 5-6 dakika oynamışız. Ve hepimiz de kaçmayı başardık. Gerçekten iyi. Bunları ben tabi okumuyorum. Siz geçer okursunuz. Geç lan şurayı. Geç geç. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Geçtik evet. Gerçekten iyiydi arkadaşlar. Left 4'ün burada sonuna geldik. The Center'ı bitirdik. Sırada The Passing, yani Passing var arkadaşlar. Yani yok böyle yani. Riverbank, Underground ve Port var içinde arkadaşlar. 3 tane bölüm var. Bu bölümleri dağıtmış gibi sanki birazcık. Evet. Left 4'ün bu bölüm bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Baya yani 17 dakikalık, 18 dakikalık falan iyi güzel bir oyun geçti. Ben gayet eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer Left 4 videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.